Burası da bir oldu. Hemen on altıya bakıyorum. on altının altında toplamı on altı yapacak şekilde buraya dokuz kalır. Daha sonra e, arkadaşlar şuraya bakıyorum. Buranın toplamı otuz dört yapacak. dokuz, altı daha on beş, dört daha on dokuz. Demek ki şu iki kutucuğun toplamı on beş yapacak. Nasıl on beş yapabilir? sekize yedi olabilir. Ya da sekize altı, yediye sekiz olabilir. dokuza altı ya da altı dokuzu seçemem. Çünkü dokuz ve altı bu satırda olduğu için bunları alamayız. Ya sekize yedi ya da yediye sekiz olacak. yedi burada kullanıldığı için tekrar yediyi kullanamayacağım için burası sekiz, burası da yedi olması lazım. Hemen altındaki satıra bakıyorum. Bunların üçünün toplamı yirmi iki olacak. yirmi ikisi burada yedi çıkarırsam on beş olacak. sekize yedi, yediye sekiz olamaz. Onun için dokuza altı, altıya dokuz şeklinde olması lazım. E altı burada olduğu için burası dokuz. Buraya altı kalır. Devam edelim. Baktığımız zaman şuraya, şuranın toplamı otuz dört yapacak. dokuz, sekiz, on yedi, yirmi dört, otuz. Buraya dört kalıyor. dört, bir daha beş. Demek ki A'mıza da iki kalır. A'mız iki. B'miz de dört bulmuştuk. Toplamları yedi yapıyor.